Onu söyleyebilirim.
Tekli koridora gittiler, evet. Lee Sin ya da Gwen ormana gidiyor gibi görünüyor bu koşullar altında.
Umut'un profili değişmemiş pek. Onu gördük.
Valla şunu söyleyeyim. Şu anda yani Jayce'in karşısına Syndra, Viego'nun karşısına Gwen'i göndermeye çalışacaklar muhtemelen. Gwen'in şu maçta ormana gideceğini düşünmüyorum. Bu arada orman kesebiliyor. Potansiyeli var. Ama Syndra'nız varken, baskın hazırlayabilen bir şampiyonken Lee Sin'in o baskınını... Çünkü Lee Sin'in en büyük eksikliği kitle kontrolü olmaması. Lee Sin'in o agresifliğini kullanmak isterler diye düşünüyorum. Biz Jayce'in kuracağı baskıyı, Viego'nun yiyeceği baskıyı tercih ediyoruz.
Kireas da alt koridoru kule altına geliyor.
Kule altı mı?
Leona tanklıyor burayı.
Çok erken.
Askir Rider'ın üzerindeler. Absolute'dan kullanılan bir sıçrama. Absolute düştü.
Çıkabilecek mi?
İkinci skorda verecekler.
2'de 2 Brolya.
Ve şimdi desteğiyle birlikte oraya geldi. Kireas Brokoli'yi yakaladılar.
Syndra da geliyor yandan.
Broly'e tankladı hasarı. Brokoli şimdi rakibinin üzerine gidiyor.
Umut.
Absolute'un sıçrası yok. Absolute ikinci skoru verdi. Daha dakika 3'teyiz. Kireas'ın sıçrasını kullandığını görebiliriz burada. Ve alt koridor ışından geliyor.
Arkaya ışından geliyor.
Savaş istiyor burada Supermassive. Şimdi ışından tamamlandı. Brokoli'nin üzerine doğru yöneldi Sayez. Yan tarafta Askir Rider'ın düştüğünü gördük. Brokoli oradan uzaklaşacak gibi. Brolya'dan bir çıpa gelebilir. Buraya yardım da geldi Absolute'dan ve dakika 8'de ilk ejder ve ikinci ejder de dakika 13'te Papara Supermassive'e gitti. Karşılaşma biraz hızlı başlamıştır Yel ama
İlk kule altına gidecekmiş gibi görünüyor tek.
o barikat altını ile birlikte bir de dakika 14'e gelmeden 610 altın gitti. Üst koridorda da 3. barikat düşmeden dakika 14'e geliyoruz. Brokoli yalnız Ragnar'ı yakaladı burada. İyi de basar bıraktı üzerine. Ragner ittiriyor Brokoli'yi. Dengeleyici geldi Brokoli'den kullanılan bir sıçra. Orada saçar tohum yok. Büyük talihsizlik Brokoli için. Pasifi hayatta tuttu aslında Ragnar'ı bu arada. Kaori sıçradı Askir Rider ama onu ultiyle takip ediyor. Brokoli yetişebilecek mi bakalım? Yetişemeyecek.
Yalnız orada kritledi.
Son vuruş kritik geldi.
<laughs>
Skoru çıkarıyor Brokoli. Alamet aldı burada. Hon çok iyi pozisyondan geldi Kireas'ın üzerine. Kireas'ın sıçrası yok. Ama Kireas'ın zaten düşeceğini biliyordu. Ragnar'ın üstüne doğru gitti. Şimdi tekrardan hedef değiştiriyor.
Baktığım zaman Sihirdar büyüsü yok, bakalım yetişebilecekler mi? Totem geldi.
Ses dalgası çok yakını tutmuyor.
Işından da geliyor.
Işından da geliyor.
Diğer taraftan kim geliyor? Brolya geliyor.
Broly'yi yakaladı Chipa ile beraber. Kaori de oraya yakın. Kaori hasar vermek istiyor. Ragnar'ın üzerine ses dalgası. Güzel bir çekiç kullanımı. Dengeleyici de çok iyi geldi Umut. Sıçrasını kullanmak zorunda. Ses dalgası bir kez daha tuttu ve Brokoli. Ejder şu anda 3000 canda.
2000, 1000.
Burada ejderi bitirmeye çalışacaklar. Bir deneme geldi.
Rumble al.
Rumble'da kaldı ejder. Takım savaşının devamında Ragnar'ın canı bayağı azalmış durumda. Brolya'nın da aynı şekilde. Brolya kronometreyi kullandı. Absolute son anda uzaklaştı oradan. Hol arka tarafta iki kişiyi oyalıyor. Şimdi dengeleyici geldi bir kronometre kullanımı. Husky Rider az canlı. Desteği düşürdü orada. Absolute'u düşürdü.
Kaori.
Kaori'den agresif bir ulti. İlk skor, ikinci skorda gelecek gibi Kaori'ye. Kaori Husky Rider'ı da aldı. 2'de 2 yaptı burada.
Katliam.
Orta koridorda bir ulti kullanımı dengeleyici de geldi. Broly ön tarafta kalıyor.
Yükseltmiyor ama yo girmişler.
Yalnız Umut yakalanabilir.
Sayes çok iyi bir yerde.
Üst tarafta Umut yakalanacak gibi görünüyor. Umut sersemletildi. Kaori hemen ultiyi kullandı. Işından geliyor ama Işından gelene kadar bu savaşı kaybetmiş olabilir Five Ronin, fakat güzel bir sersemletme. Buraya kadar altını burada güvene gitti.
Güven bakalım neler yapacak.
Kriyas çok az canla uzaklaşmaya çalışıyor. Takım arkadaşları yaklaştı Five Ronin tarafında ama şok patlaması iyi alan hasarı verdi.
Canlar çok az.
Kriyas kaçmaya çalışıyor. Ses dalgasına sıçra. Ragner burada yavaşlatılırsa yakalanabilir. Brokoli Ragnar'ı yavaşlattı. Kriyas'ın üzerinde. Ragnar'dan çekiş formunda bir hamle, ses dalgası tutuyor ama daha fazla devam etmeyecekler. Sadece Absolute'da Ragnar var ve burada izlemekten başka yapabilecekleri pek fazla bir şey yok gibi duruyor. Oraya sinyal de geldi çünkü. Birebir başladı bile. 10 sayısının üzerinde çok fazla hasar bıraktı. Ultiyle birlikte uzaklaşmaya çalışıyor. Sayı sıçrayı da kullandı.
Ejder 4000'de.
Şimdi Ejder'e odaklandı Brokoli ve Hon. Ejder bitmek üzere. Takım savaşı başladı burada. Broly yakalandı ama dengeleyici dönüyor orada. Broly'e düşmek üzere. Birebir bir değişim.
Birebir.
Ejder Brokoli de kaldı burada. Hon 3 kişinin arasında. Şimdi Kriyas'la birebir kaldı. Alev makinesi düşürecek mi? Güzel bir son alev makinesi kombinasyonu.
Sayes. Sayes arka tarafı yok etti.
Arka tarafta Saez devam ediyor Umut'un üzerine. Orada da 2'ye 1 var. O 2'ye 1'in kazananı Kriyas oldu.
Bakalım W'su gelecek mi?
Saez. Sterak'ta devrede sersemletti.
Serserkü'yü kaçırdı.
Menzil yetmedi.
Ejder'e gideceğini düşündü ama Supermassive burada rakibini ters tarafa yatırmayı başardı. Buradan bir çıplak gelir mi?
Geldi. Absolute yakaladı orada. Absolute'un hala sıçrası var. Şimdi Hon Ragnar'ın üzerine doğru gidiyor. Mesafesini yine iyi korudu Supermassive oyuncuları. Absolute'dan bir sıçra ulti denemesi. Burada yakalandı Umut. Zonyon'u kurtaracak mı bakalım dengeleyicinin üzerinde.
Kaori.
Burada Umut düştü. Ardından Brokoli düşüyor. Ve şimdi Güven Zonya'sı kullandı ama onun da ayakta kalması çok kolay olmayacak. İki skor birden Ragnar'dı. Ve Katliam'la birlikte Papara Supermassive Five Ronin karşısında galip gelerek yaz mevsimine galibiyetle başlıyor.
Aslında oyuna baktığımızda oyunun orta dakikaları çok iyi geçti her iki taraf için de.